Ben, sen yok. Biz varız. Biz birlikte yaparız. Antalya'ya sözümüz var.
Antalya'yı ve Alanya'yı bu kadar çok ihmal eden bir hükümet şimdi gelmiş Antalya Büyükşehir'i yeniden alacağını düşünüyor. Oysa beş yıl boyunca rant çevrelerini değil, halkın çıkarlarını kolladık. İki kez üst üste kazanacağız ve Antalya'yı bir daha vermeyeceğiz.
Akdeniz'in incisi güzel Antalya, yeşil ile mavisi girmiş kol kola.
Karşımıza şimdi geçip gerçek belediyecilik diyenlere hep birlikte gerçekler ortada demek için Alanya'dayız.
Endamıyla salınır.
Sandıkta hep birlikte bir kez daha rantın çağı sevdalarına neyin ne olduğunu gösterme zamanı. Biliyorum ki Cumhuriyet'in altını dururken Alanya sahte altına geçit vermeyecektir.
Huzur öncelik insan, Antalya'nın umudu Muhittin.
Osman Başkanımın iki omzu var. Bundan sonra sağ omzunda Muhittin Böcek, sol omzunda Genel Başkan Özgür Özel. Birimizin eli bir omzunda, birimizin eli bir omzunda. Alanya ile beraberiz.
Alanyalı hemşehrilerim satmasını bilen ile yapmasını bileni ayırt edecek kadar zekidir.
Bereketli topraklar.
Antalya Alanya otobanını yapacağız diye kandıranlara, sizi yoksulluğa itenlere, özgürlüklerimizi kısıtlayanlara, milli bayramları kutlamayıp Cumhuriyeti yok sayanlara neyin ne olduğunu göstermeye hazır mısın Alanya?
Otuz bir.
Tüm belediyelere eşit hizmet edeceğimi söylemiştim. Alanya'mıza da bu doğrultuda hizmet sunmaya devam ettik. üç yüz elli dört kilometre içme suyu hattı, yüz yirmi dört kilometre tarımsal sulama, seksen kilometre kanalizasyon yatırımı yaptık. on üç kilometrelik Alanya Gazipaşa bisiklet yolunu açtık. iki yüz altmış iki kilometre yol yatırımı yaptık. dört buçuk lira olan Türkiye'nin en ucuz halk ekmeğini vatandaşımızın sofrasına ulaştırmaya çalışıyoruz. Bu dönemde de en kısa sürede Alanya'mızda halk ekmek gelecek. beş yıllık süreçte yetmiş yedi projeyle yola çıktık. yüz seksen iki proje tamamladık.
Bu alanda AK Partilisi var, M H P'lisi var, İYİ Partilisi var, Cumhuriyet Halk Partisi var. Biz kardeşiz. Seçimlerde birlikte olacağız.
yirmi yıllık tecrübe.
İkinci yüzyılda Türkiye'de değişimin meşalesi olacağız dedim. Meşale sizlersiniz.
Ben ve arkadaşlarım her yerde söylüyorum, her yerde söyleyeceğim. Beyaz gömleğimizi giydik. Beş yıl sonra da tertemiz bembeyaz çıkarıp sizlere yeniden emanet edeceğiz.
Renklerimiz ay yıldızlı al bayraktandır. Renklerimiz kırmızıyla beyazdır. Kırmızı, kırmızı, en büyük Muhittin Böcek kazanacak, Antalya kazanacak.
Antalya'nın umudu Muhittin Başkan.